Bir gün Sultan 4. Murat sadrazamıyla birlikte tedbirli kıyafet gezerken bir deri dükkanının önünde dururlar. Dükkan son derece kötü bir durumdadır ve dericinin hali ise içler acısıdır. İhtiyar derici sandalyesini çekmiş dükkanın önünde oturmaktadır. Padişah, "Selamun aleyküm derici" der. Derici şöyle gelenlere göz atar ve hemen toparlanarak "Ve aleyküm selam ya cihanı serdar" der. Vezir şaşkın, padişah yazı kışa katmadın mı sen der. Derici cevap verir, kattım ama hiçbir şey tutturamadım der. Padişah tekrar sorar, peki gecelere hiç çalışmadın mı? Çalıştım ama el aldı der. Padişah yine sorar, peki sana bir kaz göndersem yolar mısın? Derici hafiften bir tebessüm ederek, yolarım sultanım, hem de hiç bağırtmadan yolarım der. Padişah dericinin yanından ayrılarak saraya döner. Sadrazam dayanamaz. Haşmetlim der, dericiyle ne yaptınız? Konuşmadan hiçbir şey anlamadım der. Padişah kızar, sadrazama dönerek, sen nasıl sadrazamsın der. Ne demek bir şey anlamadım? Derhal o dericinin yanına gideceksin ve ne konuştuğumuzu anlayacaksın der. Eğer anlayamazsan tez zamanda kelleni vururum der. Korkuya kapılan sadrazam soluğu dericinin yanında alır. Derici sadrazamın koşarak geldiğini görünce doğrularak hoş geldin der. Sadrazam çabuk çabuk bana padişahla ne konuştuğunuzu anlat der. Derici anlatırım ama bir kese altın vereceksin der. Sadrazam kelle korkusuyla kabul eder ve sorar. Söyle bakalım gelenin padişah olduğunu nasıl anladın? Padişah kılık değiştirmişti ama yeleğini değiştirmeyi herhalde unuttu. Üzerinde öyle kıymetli deriden yapılmış bir yelek vardı ki o yeleği ancak padişahlar giyebilirdi. Peki der sadrazam, yazı kışa katmadın mı ne demek? Anlatırım ama bir kese altın daha isterim demiş. Sadrazam mecburen kabul eder. Derici padişah yazı kışa katmadın mı diye sordu. Yani yaz kış çalışıp kazanmadın mı ki sen ve dükkanın bu haldesiniz dedi. Ben de sultanım çalıştım ama hiçbir şey tutturamadım dedim.
Peki der sadrazam, geceleri çalışmadın mı diye sordu. Derici anlatırım ama bir kese altın daha vereceksin der. Sadrazam biraz daha kızarak kabul etmek zorunda kaldı. Derici yani padişah geceleri çalışıp çocuk falan yapmadın mı? Özellikle oğlun yok muydu sana yardım edecek demek istedi. Ben de yaptım ama oğlum olmadı. Kızlarım oldu, onları da eller aldı dedim. Peki der, sadrazam padişah sana bir kaz yollasam yolar mısın dedi. O ne demek? İhtiyar derici elindeki altın keseleri şöyle hafifçe havaya atıp tuttuktan sonra onu da artık sen anla sadrazamım der.